Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber döner yapmamın üçüncü günündeyim. Evet. Birazcık hızlı seri, ben de farkındayım. Yoksa zaman mı hızlı geçiyor? Şino. Neyse. <laughs> Başlayalım. Ben birazcık yenilemek istiyorum ama neyse. Hadi yine başlayalım. Şunlar da karışıklık yok. Diğer seferinde ben öğrendim hani. Bakın böyle yapıyoruz arkadaşlar. Siz de aynı zamanda oyunu nasıl hızlı bitireceğinizi öğreneceğim. Bitirmiyorsunuz ama oyunu. Oyun sonsuz döngü yani abi. Burada benim bir tane kuşum vardı hatırladığınız üzere. Adı da Limon'du. Nerede diye sorabilirsiniz. Şu anda burada arkadaşlar kendisi. Ama benim yanımda değil. Vallahi perdenin yanına koyup çok fazla bağırıyor. O yüzden biz perdeyi koyduk ki böyle rahatlasın o. O yapmak istiyor arkadaşlar. Şöyle. Allah. Allah'tan elimden bırakmadım ha. Al bakayım bunu. Sana al tatlı çocuk. Ya bakın arkadaşlar, meyve suyu ve portakal suyu ikisi de aynı ya. Bakın. Bu, bu. Onun için anlayamıyorum insan ne istediği. Al kardeşim al. Al bismillah. Bismillah be. Vallahi dönmek istemiyordum be. Çok acıdım. Para yoktu da neyse. Aa, dilenci reis geldi yine. Çalmayacaksın değil mi bu sefer?
Yok abi, çalmam.
Birazdan vereceğim, bekle. Bekle. Şu anda müşteri bekle. Ah, gitti sen yüzünden. Bekle. Bak vereceğim, kaçma he. Bismillah.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya. Vallahi iki tane hırsızla uğraşıyoruz yeminle. Oo. Allah Allah, meyve suyumuz bitmiş. Bunu yine fark etmedim. Tamam. Hop. Bak günümüz çok güzel. yedi yüz rekor kırabilir miyiz lan?
Kıramazsın ezik dönerci.
Bakın çok hızlı do- Allah pişiyordu. Gözümden kaçtın. Al kardeşim, bismillah de. Afiyet olsun. Bismillah. Et yanıyordu ya. O yüzden bismillah dedim. Korkutuyorlar bu etler şeyler yine ya. Arkadaşım. Şeyi verdim aşağı. Basbousa aldım. Basbousa. Basbousa ne demek lan? Bak yani canı sıkılınca eğlensinler aldım arkadaşlar. Onu nasıl kullanıyorsunuz arkadaşlar biliyor musunuz?
Eğer onlar sinirlendiği anda onlara tutuyorsunuz. Kendi kendine onlar mutlu oluyor arkadaşlar. Oo, peynir ablam gelmiş. Bakın ortada peynir abla ya da tombiş abla. Ne diyorlardı ona? O işte. Yasin Cengiz'in kız arkadaşı geldi. Vay be. Al. Al tombik abla. Et yanıyor sizin yüzünden yansaydı. Al. Tüm marketi soydu adam ama neyse. Bir de şey istiyorsun. Coca-Cola Müslüman.
Coca-Cola espuma.
Balık abla çok önemli. O yüzden onu geç kaldırmayacağım. Çok hızlı yapacağım. Onu. Balık abla. Aa tamam. Unuttum lan. Benim yeminle. Fal taşı oldu yeminle. Tamam kardeşim. Sen de bir git abi. Hadi bay bay. Bas busu geldi. Verdim eğlenirsin. Ondan çok susadım lan. Bir saniye su içip geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gözüme benim bir şey çekti.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu, dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi. Benim param bilirsin iki bin falan bilmiyorum. iki bin yok ya.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
İstediğim işte bu. Aldım dostum. Çok güzel. Yine reklam çıktı yani. Bir tane reklam vardı ya, İngilizce öğreten bir tane robot vardı ya. Onun adı neydi? Bo mu? Bo Brawl Stars tövbe. Neyse bakalım. Kendi kendine yapıyor mu? Ekmek. Oo fırlattı. Çok güzel lan. Vallahi dükkan gitgide gelişiyor he. Ama bazı insanlar beşinci gündeler şu anda. Ben üçüncü gündeyim ya. Belki de altıncı bilmiyorum. Ben videoyu, video görmedim büyük ihtimal. Arkadaşlar bakın sizin için video çekmek için bize sahipte uyandım. Vallahi değerimi bilin he. Vallahi bak sizin için elimden geleni yaparım. Abi eşyaları ver çabuk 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 tamam. Ay. Ya oğlum bu makine ne kadar güzel. Yeminle makine çok güzel. Yeminle bak. Teşekkür ederim abi. Aa, boş ekmek yapabiliyoruz lan oyunda.
Acaba adam tepkisi ne olur? Ha, sıfır verdi. Aşırı fazla belliydi. Al bakalım tatlı çocuk. Al bakalım tatlı kardeşim. Bıyıklı sakallı sigara içen otuz beş yaşındaki dedem. Herkese basbusa veriyorum. Basbusa ne demek bilmiyorum ama. Aferin. Bak tam ben de ekmeğe tıklayacaktım he. Oh bravo sana makinam. Güzel makinam. Yerim ben bu makineyi. Gerçek anlamda yemem ama. Yoksa bozulur. Şimdi siz çiçek mi istiyorsunuz? Yanlışlıkla basbusa verdim, çaktırmayın adama. Kızmasın diye. Arkadaşım. Yani bir git abicim ya. Neyse, hırsız gelmesi güzel. En azından paraları topluyor. Bir köşeye bırakıyor. Değil mi? En azından iyidir. Ama bırakınca adamı nana yiyoruz. Beyaz bir tane ışık görüyoruz. Bak kardeşim, geldiğin gibi sana dönerini verdim. Rahatlar sen. Sen rahatla. Hatırladın mı lan beni? Bizi eksik yapmayalım da şimdi sövecekler bana. Yani yorumdakiler gibi siz bana seviyorsunuz, yazıklar. Yani yaptım şunu. Seviyorsanız bile ben sizi severim, sıkıntı yok. Siz cansınız, can can. Ama kardeşim. Oo Dilenci Reis, selamun aleyküm. Diğer videoda ben seni anlamamıştım. Vallahi anladım bir sefer. Ama merak etme, sana yemek vereceğim. Hehehe, döneri çalacağım. Evet arkadaşlar, dilenci parasını yani şeyini verdim, dönerini. Yani çok güzel. Adama tıkladım bir yanına parayı söktü ya. Bu yanmadı lan, ne kadar şanslıyım maşallah. Buyurun Arap kız kardeş. Bıraktım, yazıktır, günahtır. Dönmeyelim. Vallahi kötü bulaşırsak Allah bizi cehenneme gönderir. O yüzden hiç gerek yok öyle şeylere. Ya var ya, otomatik eşya koymak alsam var ya. Yeminle ben oyuna başlarım, bırakırım oyunu. Yeminle kendi kendine çalışır.
Abiciğim. Lan paralar üstü kaldı senin yapacağın. Ama su içersek sakinleşiriz. Hmm. Hmm. Vallahi ben... Hmm. Bence videomuz bu kadarlık olsun. Ben de basıp alayım bari.
Tabii. Kaç
Allah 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 Allah.